Merhaba, ben Cenab Mümin Gençoğlu bir ilkokulu'nda okuyorum. Ressam olmak istiyorum.
Merhaba, ben Mümin Gençoğlu İlkokulu okuyorum. En sevdiğim renk kırmızıdır. Merhaba, ben Esra. Mümin Gençoğlu bir ilkokulunda okuyorum. En sevdiğim hayvan tavşandır.
Merhaba, ben İbrahim. Mümin Gençoğlu bir ilkokulunda okuyorum. Doktor olmak istiyorum.
Merhaba, ben Melek. Mümin Gençoğlu bir ilkokulunda okuyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.